Biraz konuşalım mı?
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Zeynep, hala Ahmet olayı yüzünden mi kızgınsın bana? Hı? Yoksa sabah seni izinsiz öptüğüm için mi?
Bizim seninle aramızda hiçbir şey yok. Bence benim peşimi bırak artık. Unut beni.
Aramızda hiçbir şey yok. O yüzden mi verdiğim çiçeğe bakıp bakıp iç geçiriyordun?
Ben kitap okuyordum. Öyle arasında kalmış çiçek. Onu gördüm öyle solmuş falan, üzüldüm. Yani seni düşündüğüm falan yok.
Zeynep, sen de beni seviyorsun. Hadi söyle artık. Korkma lütfen. Niye korkuyorsun? Anlatsana. Ne olur. Anlat, beraber çözelim. Hadi.
Seni sevmiyorum ben. Bir anlık hisse kapıldım sadece. İyi geceler.